Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkamda görmüş olduğunuz xdrive sancak oyuncu koltuğunu inceleyeceğiz. Kutu açılışı yapıp kurulumunu yapacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. Şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet, koltuğumuz kutusundan çıkınca böyle geliyor. Ben bu parçayı böyle burada birleştirdim önce. Sadece bu ikisi ayrı geliyor. Bunu birbirine takıp bu aradaki parçayı da buraya takmayı unutmayın. Şöyle bir parça var. Bunu takın. Bundan sonrası sadece vidalama. Kurulumu çok kolay. Ben onu şimdi size göstereceğim. Koltuğun şu üstünde 4 tane vida yeri var. Normalde vidalar bunun üzerinde montalı şekilde de sıkılmış halde gelebilir. Siz onları çıkartın. Sonrasında bu parçayı da o deliklere vidalıyoruz. Bunlar biraz buraya zor giriyor. Tekerleklerin tamamen şu demiri gözükmeyecek şekilde buraya sokun. Yoksa koltuğu yatırırken veya yaslanırken koltuk devrilir. Tekerlek de buradan çıkar. O yüzden bunu iyicene buraya sokmanız gerekiyor. İkinci kısım ise sırt kısmı. Bu sırt kısmının da şuralarında delikleri var. Bunları buradaki demirin deliklerine denk getiriyoruz.
Geriye şu parçalar kaldı. Bunlar da şuradaki demirleri saklamak için. Bu parçayı da bu yuvarlak olan kısma takacağız. Önce bu parçayı takıyoruz buraya. Onun üzerine buradaki parça gelecek. Bunun vidası şunun üzerinde montaj şekilde geliyor. Buradan bu küçük vidayı ben söküyoruz. Zaten şöyle vidası var. Bu vidayı buradan söküyoruz. Sonra bunu bir yerine geçiriyoruz. Sonra buradan bunun üst deliğinden vidayı. Şimdi de bu parçayı bunun üzerine takıyoruz. Şu kısmını buraya yerleştiriyoruz. Yanında gelen bu küçük delik kapatma parçalarını da buradaki vidayı taktığımız deliklere takıyoruz. Ve burası tamam. Bunu da daha deminki gibi bunun üstüne ve koltuğumuz. Evet arkadaşlar, kurulumumuzu tamamladık. Koltuğumuzun önce malzemesinden bahsetmek istiyorum. Poliüretan suni deri bir malzeme. Oturduğumuz yer gayet yumuşak. Yaslandığımız yer de aynı şekilde. Sert, rahatsız edici bir yüzeyi yok. Aynı zamanda aynı malzeme kolçakta da kullanılmış ve parmağınızla bastırdığınız zaman süngerimsi bir yapıda olduğunu görüyorsunuz. Bu da kollarınızın ve dirseklerinizin daha konforlu olmasını sağlıyor.
Üründe herhangi bir sıkıntı yok. Ürün gayet güzel bir ürün ve benim çok hoşuma gitti. Sadece bana gelen üründe iki tane eksik vardı. Bir tanesi belimize koyduğumuz yastığımızın arkasında lastik olmaması. Normalde orijinal sitesinde sancak modelinde arkasında lastik olduğu söyleniyor. Ve lastik olduğu zaman da bunu bu şekilde konumlandırabiliyordunuz. Benimkinde lastik olmadığı için ben bunu bel hizasında bu şekilde tutuyorum. Ama rahatsız etmiyor. Onu da söyleyeyim. İkinci bir eksikliği ise ürünü sarı aldım. Bacağı da siyah geldi. Normalde şurada resimde gördüğünüz gibi sarı olması gerekiyordu. Ama siyah geldi. Sarı olarak alan kişiler de var. Yorumlarda bunu gördüm. Ama bu da o kadar büyütülecek bir durum değil. Koltuğun konforu falan gayet güzel ve şık duruyor. Videonun ilk başlarında bahsettiğim tekerleğin tam montajı burada iyi yapılması gerekiyor. Çünkü tekerlek tam montajlı olmadığı sürece bu koltuğun 160 derece yatırıldığında düşme olacak. Tam montajlarsanız bu sıkıntıyı yaşamıyorsunuz ve tekerlek de yerinden çıkmıyor. 160 derece geri yatırabiliyorsunuz. Gayet iyi. Aynı zamanda burada yukarı aşağı kaldırma tetiği de bulunuyor. O biraz geride kalmış durumda. Şu şekilde ne kadar yukarı kaldırabildiğimizi göstereyim. En fazla bu şekilde oluyor. Ben 1.73 boyundayım. Şu boyuta geliyor ve ayaklarım biraz havada kalıyor. Bir diğer özelliği ise koltuğun şu alt kısmında döndürebildiğimiz bir mekanizma var. Ve onu gevşettiğimizde şu anda o mekanizmayı gevşettim. Ve onun bize sağladığı özellik ise koltuğun şu şekilde hareket etmesi. Biraz daha gevşetelim. Ve şu derece hareket ediyor. Biraz daha anlamanız açısından biraz yatırıyorum. Ve şöyle görüyorsunuz. Bir salıncak özelliği katıyor.
Onun haricinde herhangi bir ekstra bir özelliği bulunmamakta. Ama koltuk gayet iyi. Alınır mı? Alınır, evet. Kolçaklar sağlam gözüküyor. Herhangi bir sağ sol veya aşağı yukarı hareket ettiğinizde çabuk bozulacak hissiyatı vermiyor açıkçası. Onun haricinde söylenebilecek fazla ekstra bir özelliği de yok. Eğer sorularınız olursa yorum bölümüne de yazabilirsiniz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizinle beraber xdrive sancak oyuncu koltuğunu inceledik, kurulumunu yaptık. Ürünün linkini aşağıya bırakacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.